Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance ile nasıl ücretsiz Bitcoin kazanabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle Binance üye değilseniz, şimdi Binance TR'den kazanabiliyoruz bu Bitcoin'i biz. Öncelikle Binance'e üye olun, sonra Binance TR'ye Binance hesabınızla giriş yapın arkadaşlar. Ben o şekilde yaptım. Hala üye değilseniz açıklamada komisyonlu Binance ve Binance TR linkleri var arkadaşlar. Kaydolursanız hem siz kazanırsınız hem biz kazanırız. Komisyonlu linkimizden siz de kaydolun. Evet, şimdi Binance TR'ye girdikten sonra burada her gün öğren ve kazan diyen bir kısım var arkadaşlar. Buraya 5 tane görev eklemişler ve günlük yenileniyor. Günlük ortalama 3-4 liralık Bitcoin kazanıyorsunuz arkadaşlar. 500 Satoshi'lik. Bu 500 Satoshi'yi günlük kazandıktan sonra arkadaşlar yeni görevlerle biriktirerek en son hesabınıza çekebilirsiniz. Şimdi ben ilk görevim 60 saniye şurada verilen sayfaya gittim, baktım 100 Satoshi verdi. İkinci görevde öyleydi. Üçüncü görevde diyor ki en az 10 TL Türk lirası yatırma işlemi gerçekleştir ve sana 250 Satoshi verelim diyor. Hemen ben 10 TL 20 TL yükleyeyim hesabıma arkadaşlar. Tıklayalım buraya ve bizi yatırma sayfasına atıyor. Buradan 3 banka var veya diğer bankalarda kullanabiliyorsunuz EFT olarak. Benim Ziraat Bankam var. Buradan şimdi 20 TL yatırayım arkadaşlar verilen bilgilere. Evet arkadaşlar, 20 TL yatırdım bugün 9.40'da. Gördüğünüz üzere hemen 20 TL'de hesabıma geçti bankadan. Ziraat Bankası'ndan yatırmıştım. Şimdi geldim buraya. Benim 250 Satoshi'm hala gelmemiş. Bir yenileyelim sayfayı bakalım. Evet, ödülleri al butonu geldi. Ödülümü aldım ve tam 250 Satoshi daha eklendi hesabıma. Tam 450 Satoshi'm oldu arkadaşlar. Diğer sayfalara geçelim. Ne diyor? Herhangi bir işlem çiftinde alım satım işlemi yap diyor. Gelen 20 TL ile bir şey alalım arkadaşlar. Ne alalım? Ucuz bir şey alayım. Hot alayım. Gelen 20 TL ile %100 yapalım. Satın al diyelim. İşlem başarılı. Gelelim tekrar buraya. Yenileyelim sayfayı. Görev niye olmadı? İşlem gerçekleştirilmedi çünkü daha şu an alım işleminde. İptal edelim bir bunu. Ve buradan piyasa yapıp %100 yapıp direkt alım yapalım arkadaşlar. Piyasa yapınca beklemeden piyasanın anlık fiyatından alıyor arkadaşlar. Tehlikeli olabilir. Buna dikkat ederek alım yapın. Şimdi buraya tekrar gelelim. Yenileyelim. Evet, ödül al kısmı geldi. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Ve son görev arkadaşlar, kripto para yatırma işlemi gerçekleştir diyor. Görevi tamamla ve 250 Satoshi kazan diyor. Şimdi buraya bu Binance hesabımıza kripto para yatırmamız lazım. Bitcoin veya ne yatırmak istiyorsanız. Tron varsa ben en ucuz Tron yatırabilirim. Tron var hesabımda. Evet, Tron var. Buraya Tron yatırarak da bu görevi de tamamlayacağım arkadaşlar ben. Günlük bu görevler yenileniyor arkadaşlar. Gayet güzel bir sistem bence. Güzel Satoshi kazandırıyor. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın ilk iki görev ücretsizdi. Bunlarda da 10 TL yatırıyorsunuz. Onunla da sizden almıyor parayı zaten. Sizin oluyor para. Böyle güzel bir sistem arkadaşlar. Hem Bitcoin kazanıyorsunuz hem dünyanın en iyi borsasını kullanıyorsunuz. Ve hala üye değilseniz arkadaşlar komisyonlu linki cidden öneriyorum size arkadaşlar. Açıklamadan kaydolabilirsiniz.
Ve arkadaşlar açıklamada Mining sohbet grubumuz var. Oraya da katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz kazandıran sistemlerden en erken haberdar olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.